Evet, son dersimizdeyiz. Yani bugünlük. Şimdi başlık 3 ise şu şekilde belirtiliyor. Yani başlık 3 heading 3. Şuraya heading 2 yazalım. İyice öğrenelim diye. Tekrar tekrar yazıyorum. Burada heading 3'dir. Bakın sayı arttıkça, şu sayı arttıkça başlık küçülüyor. Bakın gördüğünüz üzere başlık küçülmeye devam ediyor. Şimdi bunu tekrar kopyalıyorum. 4, 4, 5, 6. Şimdi 4 yazıyorum buraya. Şuraya 5 yazıyorum. Şuraya da 6 yazıyorum. Bu da dördüncü başlık. 5, 6. 5, 6. Evet, gördüğünüz üzere başlıklarımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. H1 başlığının içine şunları yazdık. Şimdi yaptığımız işlemi görelim. Bakın tekrar söylüyorum. H6'nın açılımı heading 6 demek. Yani başlık 6 demek. Bu şekilde başlıklarımız sıralanıyor. Şimdi başlıkları anladığımızı düşünüyorum. Tekrar Introduction'a giriyorum. Aslında burada başlıklar şurada işlenmesi gerekirken biz burada işledik. Tekrar orada değinip hızlıca geçeceğiz. Mesela ne görebiliriz? Bakın mantık şu. Tekrarlıyorum. Mantık şu. Burada çok güzel bir açıklama var. Hemen çevirisine bakalım. Diyor ki bir HTML öğesi bir başlangıç etiketi. Tamam mı? Şunu bir dakika. Diyor ki bir HTML ögesi, bu yanlış yazımdır. Sonradan ögesi diye çevrilmiştir. Bir başlangıç etiketi. Şurası bakın. Şurası bir başlangıç etiketidir. Küçüktür büyüktür işaretiyle başlar kapanır. Sonra biraz içerik istiyor. Bir miktar içerik ya. Bir miktar. Şuraya bir miktar içerik ekliyorsun. Sonra bir bitiş etiketi ekliyorsun. Bitiş etiketi ise şunun yansıması olacak. Yani aynadaki yansıması gibi düşünebilirsiniz. Sadece şuraya biz ek olarak slash ekliyorsunuz. Bu slash'ı da ayna gibi düşünebiliriz.
Evet, the HTML element is everything from, ya bunları zaten okuduk geçtik. Mesela BR etiketi var. Break diye açılımı var. Break. Mesela şunu bir işleyelim. Bakalım ne olacak. Şöyle başlıklar üstünde görmeye çalışalım. Bakın. Öncelikle şeyi göstereyim size. Huzur yazalım diye geçiyor. Buradaki boşluğu görüyorsunuz değil mi? Bu boşluğu arttıran. Bu boşluğu arttırmak için ise BR etiketi kullanıyoruz. Şu kullanım daha tercih edildiğini biliyorum. Daha çok bu kullanım tercih ediliyor. Mesela şu kullanım da var. Bu da kullanılan bir kullanım. Çok kullanımlı bir cümle oldu. Evet, BR şu şekilde kapatma işlemini yapıyoruz. Evet. Daha çok bizim öğrendiğimiz şekil şuydu. Böyle kapanıp böyle açılıyor. İçine içerik yazılıyor. Sonra kapatılıyor değil mi? Aslında burada break etiketinin içine herhangi bir içerik yazılmayacak ya. Bu şekilde kapanıyor. Çünkü alt satıra inmek için kullanıyoruz değil mi? Bu şekilde. Mesela bunu kaydedelim, bir görelim nasıl olacak. Gördüğünüz üzere bir satır aşağı indi. Bunun açılımı ise şöyledir. Break. Break. Bunun anlamı ise kırmak demek. Kırmak mesela. Kırmak olur. Aşağı inmek. Şöyle çevirisine hemen bakalım. Çevirisine hemen bakıyorum. Break. Mola vermek, ara vermek, kırılma, yemek, uyumak, iflas etmek, dalmak, söylemek, buzlanmak, batırmak, kaçmak, patlamak, parçalanmak, batmak, ihlal etmek, çözmek, ağarmak, çiğnemek, yakın dövüşü bırakmak, fırlamak, kesmek, bozmak, kopmak, kopmak olabilir, koparmak, ara vermek. İşte ara vermek bizim meselemiz. Kırılmak, kırmak, ani fiyat düşüşü, solu bölüm, bilmem ne, kaçma, firar, çatlak, teneffüs, fırsat diye gidiyor. Evet, biz ara verdik. Biraz boşluk verdik, ara verdik. Şimdi kaç dakika kaldı? Devam edelim. Bu şekilde break etiketinin ne olduğunu da anlamışız diye umuyorum. Mesela devam edelim bunu kullanmaya. Hadi buradaki break kalsın. Tekrar bir break daha kullanıyoruz. Break etiketi kullanıyoruz. Aynı yerde bakalım ne olacak. Evet, yazdığımız yazı görünüyor şurada. Hemen altına bir satır boşluk bırakılmış. Şöyle Size şunu da göstereyim, sonra devam edelim. Mesela buraya da break yazdığım zaman ne olacak? Sizce aynı bu şekilde alt satıra mı inecek? Ya da yan yana mı yazılacak? Hemen görelim. Evet, yan yana yazıldı. Şuradaki boşlukların burada önemi yok. Buradaki mesela BR etiketi, break etiketi niye kullanılmış? Çünkü şurada mesela direkt şunu da yapabilirdik. Ancak yazılımda bu şekilde bir kullanım söz konusu değil. Yani kullanım kolaylığı açısından bu şekilde tercih edilmiş. Bunun yerine break etiketi kullanılması tercih edilmiştir. Buradaki boşluklar sayılmıyor. Şimdi tekrar dersimize dönelim. Mesela bakın, bir iki boşlukta bırakıp nasıl bir görünüme sahip olacağını görelim. Bunu sadece kopyaladık diyelim. Bir dakika. Bu şekilde tekrar yazıyorum. Gördüğünüz üzere boşluklar bu şekilde yer aldı. Tekrar BR atıyorum. Kaydediyorum CTRL S ile. Yeniden yükle deyince bakın tekrar aşağı indi. Bir satır aşağı iniyor. Evet, son 1,5-2 dakikamız. Tekrar introduction'a dönüyorum. Bunlara bakmaya gerek yok bence. HTML Editor zaten not defteri veya Notepad kullanabiliriz. Veya Sublime Text 3 olabilir. Geçelim. Basic temellerine geçelim. Şimdi in this chapter we will show some basic HTML examples. Şimdi burada ne diyor? Bu bölümde bazı temel HTML örneklerini göstereceğiz diyor. Don't worry if we use tags you have not learned about yet. Bakalım burada ne diyor? Henüz öğrenmediğiniz etiketleri kullanırsak endişelenmeyin. Yani burada bazı etiketleri daha önce görmediğimizi söylüyor. Onları kullandığımızda hemen endişelenmeyin. Çünkü burada ben varım diyor. Yani sizlere öğretir, anlatırım, öğrenirsiniz diyor. Sakin, relax olun, rahat olun. HTML dokümanları. Mesela bunu daha önce görmüştük. Şunu da gördük, şunu da gördük. Bunları hemen geçiyorum. Aşağı inelim. Burada duct tape'in daha uzun açıklaması var.
Doc.
Evet, şimdi şöyle seçelim, hızlıca görelim.
Doctype bildirimi belge türünü temsil eder. Belge türünü temsil ediyormuş ve tarayıcıların web sayfalarının doğru şekilde görüntülenmesine yardımcı oluyormuş. Web sayfalarının doğru bir şekilde görüntülenmesine yardımcı oluyor. Yani bir referans oluyor web tarayıcılarına. Sayfanın üst kısmında herhangi bir HTML etiketinden önce yalnızca bir kez görünmelidir. Evet, sadece bir kere kullanılması öneriliyor. O da HTML etiketinden önce kullanılsın isteniyor. En başta kullanılacak. Doctype bildirimi büyük küçük harfe duyarlı değildir. Yani küçük harfle de yazabilirsiniz diyor. Pek bir şey fark etmiyor. HTML5 için doctype beyanı şu şekildedir. Yani bu şekilde bir kullanımı söz konusudur diyor. HTML headings, bunları gördük zaten. Başlıklarımız headings, this is heading 1, en büyük başlık 60 piksel değeri alıyor. Şöyle tıkladığımız zaman belki daha uzun açıklamalar göreceğiz. Yok, daha uzun açıklamalar yok. Şimdi paragraf etiketini burada anlatmış. Onlara daha sonra devam edeceğiz. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.